İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, kırmızı bültenle aranan on üç suçlu ve ulusal seviyede aranan yurt dışındaki bir suçlunun Türkiye'ye getirildiğini duyurdu. Yerlikaya operasyona ilişkin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Gürcistan, Almanya, Ermenistan, Hırvatistan, Karadağ'dan ülkemize getirdik. Kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan C A, S A, O R Y, K I, A A, K K, M A, E K, S Y, M A Y, A M, D G, H S Ç ile ulusal seviyede aranan C B isimli şahıslar yakalandı ve ülkemize iadeleri sağlandı açıklamasında bulundu. Yerlikaya operasyonun Emniyet Genel Müdürlüğü, Interpol, Europol Daire Başkanlığı, Adalet Bakanlığı görevlileri, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele, İstihbarat ve Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlıkları, Siber ve Asayiş Daire Başkanlıkları, İstanbul, Ardahan ve Artvin İl Emniyet Müdürlüklerinin koordinesinde gerçekleştirildiğini belirterek yakalanan suçlara ilişkin şunları kaydetti. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma, hırsızlık, mala zarar verme, iş yeri dokunulmazlığını ihlal etme, basit yaralama, nitelikli olarak konut dokunulmazlığını ihlal etme, yağma, hükümlü veya tutuklunun kaçması suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan Çirkinler Organize Suç Örgütü yöneticisi C A isimli şahıs Hırvatistan'da, ruhsatsız ateşli silahlarla mermileri satın alma, taşıma, bulundurma suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan S A isimli şahıs Gürcistan'da, yağma suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan O R Y isimli şahıs Gürcistan'da, kasten öldürmeye teşebbüs suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan K I isimli şahıs Gürcistan'da, kişi hürriyetinden yoksun kılma, kasten yaralama suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan A A isimli şahıs Gürcistan'da, kasten öldürme, yağma suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan K K isimli şahıs Gürcistan'da, suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma, yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan M A isimli şahıs Gürcistan'da, hırsızlık, resmi belgede sahtecilik suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan E K isimli şahıs Gürcistan'da, uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama, silahla tehdit, mala zarar verme suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan S Y isimli şahıs Gürcistan'da, hırsızlık, konut dokunulmazlığını ihlal etme ve muhtelif suçlardan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan M A Y isimli şahıs Almanya'da, kasten öldürme suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan A M isimli şahıs Almanya'da, nitelikli kasten öldürme, nitelikli yağma, resmi belgede sahtecilik suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan D G isimli şahıs Ermenistan'da, dolandırıcılık suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan H S Ç isimli şahıs Karadağ'da, hükümlü veya tutuklunun kaçması, yağma suçlarından ulusal seviyede aranan C B isimli şahıs Gürcistan'da yakalandı ve ülkemize iadeleri sağlandı. Yerlikaya hangi bültenle aranırsa aransın organize suç örgütü üyelerini, zehir tacirlerini bir bir yakalayıp ülkemize geri getireceğiz dedi.